Deli Mi Neyi boks makinesinde yenersen 100 dolar senin.
Boks makinesinde beni geçenlere bir ödülümüz var. Bu sefer kesenin ağzını açtık. Eğer beni geçerlerse 100 dolar veriyorum. Allah. Alkışlar! 880 yeni rekor. Aa, gitti vallahi 100 dolar. Haydi alkışlar. 100 dolar gerçek. Alkışlar. Oo, alkış. Benim de elim oturmadı bu arada. Olmayabilir. He? Yok yok. Elini acıtma, yavaş vur. Ben vurayım bakayım kaç çıkacak.
Ben vurayım.
Yok, ben vurayım bir tane de. Kaç? Alkışlar Rafet amcaya. Rafet amcacığım, ödül 100 dolar.
Teşekkür ederim.
Sarılayım. Bir sarılayım. <laughs>